Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepinize merhaba ey mümin kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber e, mümin kardeşim Anıl'la beraber e, Speedrun dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, şey bitirim bitirmeye çalışacağız Anıl'la beraber. Neyse, lafı çok fazla uzatmayalım ve videoya geçelim. Biliyorsunuz ki en son bu bölümde kalmıştık. Burayı da geçmiştik hatta ama e, ben Anıl'ı beklerken düşmüştüm derken gene düştüm. Ya Anıl şu anda var ya bana sövüyordur. Her düştüğümde Anıl bana bir, bir sövecek. Ama ya telefondan oynamak zor ya. Hadi yapabilirim. Hafif kırdığında direkt düşüyorsun orada ya. Ha, hayır ya. Ne oldu? Orada bir teknik aksaklık oldu, o yüzden düştüm. Yoksa ben düşmem biliyorsunuz. Ana orada bekliyor beni. Gariban çocuk. Ne oldu lan? Kasıyor kasıyor. Ya kasıyor ama ya. İnternet iki çizgi ya. Hop. Biraz yavaş yavaş geçeceğim. Hop. Tamam geçtim. Hadi geçelim bir sonraki bölüme. Tamam burası kolay, ben hatırlıyorum burayı, kolay burası. <laughs> Düştü. Kolay dedim, düştü o. Neyse, ne demişler, gülme komşuna gelir başına. O yüzden gülmeyeceğim. Yoksa benim de başıma gelebilir.
Aa geldi lan. Nereye geldi? Hayır ya. Nasıl düştüm ben buradan sorabilir miyim? Arkadaşlar sizce ben buradan nasıl düştüm? Bence düşmemeliydim. Hop zıpladım. Zıpladım. Zıpırda. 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 Hop zıpırda. Çocuk beni bekliyor şu anda. Çocuk adam, çocuk adam. Ha, hay, ha tamam. Çocuk adam, çocuk adam. Tamam geçtik. Bir sonraki bölüme. Şimdi burada renk körü, körü oluruz. Ee, ben ben niye hız alamadım orada? Bir, orada niye hız alamadım ben? Orada hız alamadım, o yüzden düştüm. Hı, sen bakın. Şimdi bir kere bile düşmeyeceğim. Ama Anıl düşüyor. Ha ha ha. Direkt şuraya zıplayaydım ya. Dur be. Hop. Zıpırda. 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 Şimdi buraya zıpırda. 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 Hayır ya. Fazla gitti ya. Kendisi gidiyor. Kendisi fazla gitti ya. Bilgisayar alacağım ben Almanya'ya gidince. Uf ya. Direkt şuraya zıpla. Tamam. Şuraya gel.
Tamam, şu anda beni bekliyor çocuk. Çocuk adam bekle, geliyorum çocuk adam. Çocuk adam, çocuk adam. Geliyorum, bekle çocuk adam. Geldim çocuk adam. Geçtim çocuk adam. Hop zıpırda. Zıpırdayamadım. Öldüm. Ya niye zıplamıyor ya? Basıyorum zıplamıyor. Dur. Zıpır. Ya zıplamıyor. Basıyorum basıyorum zıplamıyor ya. Ya basıyorum basıyorum. Niye zıplamıyor? Oyuna gıcık oldum. Zıplamıyor. Halbuki burası baya kolay yani. Zıplamıyor ama. Burası kolay ama bayağı bir uzun. Tamam, çocuk adam beni bekliyor. Değil mi? Hayır ya. Tam da çocuk adamı konuşuyordum. Çocuk adam yüzünden öldüm. Tamam, zıpırda. Zıpırda. Ya hayır. Ya basıyorum ama niye basmıyorsun? Güzel oyuncuk ne olur. Düzgünce halledebiliriz. Yani iki kere basıyorum anca zıplıyor bir kere. Ya baksana şuna ya. Acaba tek bir kere mi basacağım? Ben acele ediyorum, bir kere basıyorum. İki kere basıyorum. Tamam, bir kere bassak yetiyormuş. Ama endiş, endişelin, endile, endiş, endişelenince iki kere basıyorum yanlışlıkla. Ya bas. Ya bak. İki kere basıyorum. Bir kere basıyorum. Halen zıplamıyor yani. Hiçbir şey değişmiyor.
Hadi ya. Yap ne olur. Erken zıpladım. Uy, gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl yaptım? Çok güzel yaptım. Helal olsun. Yazık lan, çocuk beni bekliyordu. O Giresun. O Giresun. Çocuk adam gitmiş. Çocuk adam, çocuk adam. Gitmiş mi? Ha, tam buradaymış. Ya burada renk kör, kör olur vallahi insan. Ya nasıl düşebiliyorum ben? Sorabilir miyim? O Giresun. Ya tüküreceğim böyle işte. Puh. Ben karakterimi değiştirmeyi düşünüyorum. Bakan olmaktan sıkıldım. Bak ya, dalga geçermiş gibi geri dönüyor. Ben daha ileriye gidemiyorum, o geri dönüp tekrar gidiyor. Ya ya yeter be, yeter. Ya yeter be. Keşke oyunda kaydetme olsaydı ya. Checkpoint falan olsaydı. Ama yok maalesef. Ya zıplamıyor, zıplamıyor. Benim bir suçum yok, zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor ya. Küstüm oyuna. Zıplamıyor. Tamam, yavaş yavaş geçeceğim. Bak bana öğretiyor. Tamam, böyle gideceğim. Oh.
Hadi. Yapabilirim. Yapabilirim. Ya renk körü oldum ya. Bu ne? Mavi. Bu ne? Y- Kırmızı. Bu ne? Pembe. Anıl düşüyor be. Baksanıza nasıl oynuyor. Onu bekliyorum şu an. Uy. Düşüyordum lan. Hadi be gel. Arkadaşım haydi geliyor. Tamam geldi. Geçelim. Burası kolay. Der der, der demez Anıl öldü. Ben ölür müyüm? Tabii ki hayır. Böyle kolay yerlerde ben hayatta ölmem. Ama zor yerlerde yani ölebilirim. Hop zıpla. Ya çocuk beni ölüyor. Hem, hem ölüyor hem geçiyor. Burayı ölmeden bitirebilir miyim sizce? Bence bitiririm ya. Kolay burası. Hatta en kolay bölüm diyebiliriz speedrun'da. Hop. Hop. Zıpırda zıpırda. Bu taraftan zıpırda. Zıpırda. Buradan da zıpırda. Çocuk beni bekliyor. Çocuk adam, çocuk adam. Çocuk adam, çocuk adam. Geldim. Geldim çocuk adam. Burası da kolay. Bakın orayı hiç ölmeden geçtim. Geçemedim. Ne yeter ya, yeter ya. Ya zıplasana, zıplasana. Zıplasana ya. Ya yeter ya, yeter ya. Zıplamıyor ama. Ama Anıl'a gelince zıplıyor. Çünkü o bilgisayardan oynuyor. Ya. Yeter ya, yeter ya. Yeter ya.
Ya ya kim o istek atan? Onun Allah belasını versin. Ya ya kim o istek atan ya? Zıplama tuşunun önüne geldi bir de ya. Ne güzel ölmeden gidiyordum. Ya istek atıp ne yapacaksın? Var ya kesin benim için ölüyordur onun. Yoksa ben biliyorum bu çocuk ölmez. Oo. Buradan neredir? Ha. Oraya tamam. Bana öğretirken kendisi düştü derken düşmemiş. Evet şimdi düştü. Ben onu beklemeyeceğim tabi. Hemen geçeceğim. Tamam oraya zıplayacağım. Vallah. Vallah. Allahu salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyimi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyimi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ne bileyim ben söyleyesim geldi. Hayır. Ciddi olamazsın. Gerçekten mi? Geçti mi yoksa? Ha geçmiş tamam. Oh şükür. Burası zor biraz ya. Biraz zor burası. Hop. Tamam.
Hop. Tamam. Zor dedim var ya, hiç ölmeden gidiyorum. Ya. Ya o şam ağzımı bir daha açmayacağım ya. Kolay zor dedim. Kolay gidiyor. Hiç ölmeden gidiyorum dedim. Hemen öldüm ya. Bir saniye bile geçmedi. Hemen öldüm. Bir daha kolay falan demeyeceğim. Çok zor burası. Bakınsanıza ne kadar uzun. Çok zor. Hadi. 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 Başarabiliriz. Hop. Aa, çok zor burası ya. Nasıl geçeceğim acaba? Ya. Konuşmayacağım. Tamam. Konuşmazsam belki geçebilirim. Gariban beni de bek gariban beni bekliyordu. Ya. Ya. Konuşmayacağım. Aha, tek kelime bile etmeyeceğim. Tek harf bile etmeyeceğim. Yeter ya. Oh, sonunda. Oley, yaptım yaptım yaptım. İşte başardım. Sonunda. Helal olsun. <laughs> Helal olsun dedim. Hemen ölmez ki kardeşim ya. Sanki ne dedik? Helal olsun dedik oğlum. Nasıl öldün? Hadi gelebilirsin. Hadi gelebilirsin. Neyse ben de e, şey o gelene kadar şunu söyleyeyim. Neydi adı, unuttum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyümmi ve ala alihi Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmihi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Oh, sonunda. Tamam. onuncu levele geldik. Ha ha ha. Hop. Burayı hatırlamıyorum pek fazla. Koş. Tamam, koş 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 koş. Kolay gibi ya. Aslında o kadar da zor da değil. Zor değil dedik. Düşüyorduk az kalsın. Geride kaldım ya. Gitti o. Anıl gitti. Geride kaldım. Bu arada ağaçlara da değmeyeceğiz. Yoksa ölüyoruz. Ha. Tamam, kolaydı kolaydı. Gel. Geçelim diğer bölüme. Anıl nerede bu arada? Aa, Anıl bir önceki bölümde kaldı. Geçtim. Ben geçtim ki. Bu arada dükkan var. Burada bir şeyler alabiliyoruz. Ha. Neyse. Burada danslar var. üç yüz e, şey. Burada sesler var. Aha geldi, tamam. Burası buzlu, o yüzden ayağımız kayabilir. Hayır. Ya ben nereden bilirdim öyle bir şey, öyle bir yer olduğunu? Bilmezdim ki. Bilemezdim öyle bir yer olduğunu. <laughs> Çocuğa bak. Gördünüz mü nasıl yanımdan geçti? Ya. Gülmeyeceğim bir daha. Konuşmayacağım. Küstüm.
Yeter ya. Yeter, yeter. Burası bayağı bir zormuş. Ya, ya nasıl düş... Ya. Yeter ya. Ya yeter be. Yeter be. Dur. Bir dakika. Hayır. Yemin et. Böyle bir şey olduğunu yemin et. on iki seviye varmış. Biz de diyoruz neden bu oyunda kaydetme yok. Aslında varmış bakın. Buradan onuncu seviyeye geri dönebiliyorum. Bakın. onuncu seviyeye geri döndüm. Ben de yani biz şu anda ya hayır be. Ben gene burayı burayı tekrardan geçecek miyim? Atlayabilir miyim? Atlayamadım. Ya ben ne yaptım ya? Çok büyük bir salaklık yaptım. Önemli bir ya yaşama seç, sadece geri, diğer, ileri doğru değil. Yeter be. Tekrar mı geçeceğim şimdi burayı ben? Arkadaşlar tamam, ben buraya geçeyim tekrardan. <laughs> Tamamdır, tekrar geri geldim. Ve geri gelmez gel geri gelmez gel geri gelir gelmez öldüm tabi. Şaşırmayalım buna. Evet, buna da şaşırmayalım. Bu butona bir daha tıklamayacağım. Yanlışlıkla lobiye falan seç lobiye falan seçerim. Vallahi hiç gelemem buraya kadar. Ya direkt şuraya zıplasana işte ya. Ne yapıyorum ben ya?
Ya. Yeter be yeter. Anıl nerede ya? Geçti değil mi o? Yarım saattir çünkü. Evet orada. Benim hemen onun yanına gitmem lazım. Ya. Ya. Arkadaşlar ben bir buraya geçip geleyim. Arkadaşlar ben anladım ki burayı geçemeyeceğiz. E, beş yüz kere öldüm. E, e, yani geçemeyeceğim. beş yüz kere öldüm. Yani hiç üşenmeden saydım. Be. Zaten videoda çok uzun olmuş. otuz dakika olmuş. Artık burada videoyu kapat kapatıyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok çok sevinirim. Ve bir sonraki bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de bir sonraki videoda e, şey diğer bölümden başlarız. Çünkü bu yani on bir dakikadır oynuyorum ve yapamıyorum. Neyse. E, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.